Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle Osman Umut Çarı'nda maç atacağız Yıldız'da ve Çar'ı tanıtalım hemen. Daha önce tanıtmıştık zaten. Çar'a gördüğünüz gibi dört dört bine yakın elmas var. Şöyle hemen göstereyim hepsini. Gördüğünüz gibi full zaten. Bunları gö- for, şu aksesuarları göstermeyeyim. Maskelerden bir iki bir iki üç dört beş altı yedi tane maske kalmış. Kombinlerden de sadece bir tane var. İşte L L bizim klan. Şimdi de Yıldız'la maçlarımıza geçelim. Ben maçtayken konuşmayacağım. Sesi açacağım. Şöyle rakip arıyor, aramayı genişleti kapatalım. Bakalım rakip kim? Hadi bakalım. Üç parmak oynuyorum ben. Tavsiye ederim. Arda otuz beş sıfır altı sıfır altı otuz bir K taraftar. Neyse ben şarkı açayım, konuşmayacağım. Maç bitince şarkıyı durdurup konuşuruz.
D J Armağanoviç.
Evet arkadaşlar, birinci maç böyle bitti işte, gördüğünüz gibi. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Maçtayken konuşamıyorum. Çünkü biraz heyecanlanıyorum zaten maçtayken. Malca goller yiyorum. Berki Tunç geldi. altmış K taraftarı var. Ben zaten bu cumartesi X iki taraftar ve dört özel alıp taraftarı bir iki yüz K yapmayı planlıyorum. Olursa tabi. Dur, yanlış yere girdik ya. Şöyle maça başlayalım. Videonun ay ses açacağım, konuşmayacağım.
D J Armand Oruç.
Evet, rakibi yedi üç yendik arkadaşlar. Bir tane daha maç atalım. Hatta iki tane atıp videoyu kapatalım. on dakika falan olsun video, yeter. yedi üç bu maçta bitti, rakip bağlantı kesti. Hemen diğer maçımıza geçelim. Bakalım bu sefer kim gelecek. Rakip aranıyor. John John. on iki K taraftarlı adam geldi. Şu an taraftarımız yirmi beş K az olduğu için böyle az taraftarlı adamlar geliyor. Neyse, yapalım bunu da. Bunda konuşayım bari size. Şu arkadan hafif bari ses vereyim.
Konuşamıyorum ya vallahi videodayken. Lan ya.
D J Armağan Oruç.
Beyler biraz zorlandık ama yine de yendik. beş üç rakip bağlantı kesti yine. Son bir maç daha atıp kapatalım videoyu. Yeter, ideal vakit tamam yeter. Şu maç bir tane daha maç atalım. Bağlantı kesti bu. Üçüncü maçımızı da yaptık ve son maçımıza geçelim. Bu maçtan sonra da videoyu kapatalım. Neyse ben videoda maçta sesi açacağım. Konuşamıyorum. F R D B L T beş yirmi dört K taraftarlı alan. Neyse bol şans.
D J Armağan Oruç.
Evet, bu maç da böyle bitti. Zor aldık maçı ama iyi maç oldu. Sonlara kopardık maçı. Neyse bu kadar olsun. dört tane vis attık. Yeter herhalde. Neyse. Kapatalım videoyu artık. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.